Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. İsmi fail. Mastardan çıkarılmalarına şiddetle ihtiyaç duyulan kelimelerden beşincisi. Ve emmel failu. Ama ismi faile gelince. Şimdi musannifin indinde burada fail sıfatı müşebbeheye de şamil oluyor yani. Ha? Sıfatı müşebbeheye de şamil. Onu da kapsıyor. Değil mi? يَعْلَمْ اَنَّ الْفَاعِلَ عَنِ الْمُصَنِّفِ مَا يَعُمُّ الصِّفَةَ الْمُشَبَّهَ. Sıfatı müşebbeheyi de içine alıyor. Bir delil irade azimin ve dahimin ve meridin ve zeminin. Bak azim, dahim, merid, zemin kelimelerini getiriyor. Bu bahsin hemen peşinde. Halbuki onlar fe inneha sıfatun müşebbehatun. Değil mi? Onlar sıfatı müşebbehadır. O zaman ne anlaşıldı? Feyekunul fa'ilu indehu indel musannif. Demek musannif katında fail dendiği zaman da meştukka limen kâme bihil fi'lu. Ma o şey ki üçtukka türetilmiş fiilden limen kâme bihil fi'lu. Fiil kendisiyle kaim olan için. Ha, fiil, hades kendisine kaim olan. Min gayri i'tibari ma'nel hudusi. Hudus manası dikkate alınmadan. Hudus manasında oldu mu ismi fail oluyor. Subut manasında oldu mu sıfat-ı müşebbeh. Onları dikkate almıyor. Bak. Fiil, hades kendisiyle kaim olan. Mesela keramet kendisiyle, kerimlik kendisiyle kaim olana ne denir? Kerim. Yardım etmek kendisinde kaim olana ne denir? Nasirun.
Nasir.
Bak, bu ikisinin arasına ayırmıyor. Halbuki nasirun hudus manasındadır. Kerim subut manasındadır. İsmi fail ile sıfat-ı müşebbe arasındaki fark ne? İsmi fail hudus manası ifade eder. Hudus yani.
Sıfat-ı müşebbe devam ve subut.
Gelir gelir geçer yani. Devamlılık yok onda. Sıfat-ı müşebbehelerde subut manası. Ama musannif ikisini bir değerlendiriyor yani.
Evet.
Tamam. Ve emmel failu, ama ismi faile gelince feyunzaru bakılır. Nerede bakılıyor? Nereye bakılıyor? Fi aynil fi'lil madi, madinin aynel fiiline bakılır. Şimdi fiil muzariden müştaktır. İsmi fail. Malum fiil muzariden. İsmi mef'ul meçhul fiil muzariden müştaktır. Ama nereye bakılacak? İsmi fail yapılırken madinin aynel fiiline. Çünkü asıl olan madidir.
Hı hı.
Mudari madi üzerine harf ziyade ediliyor. O fer'adır. Tamam. Onun için madiye bakılıyor. Fi aynil fi'lil madi, madinin aynel fi'line bakılır.
Yani buradan sanki söylediğinde şu anlaşılıyor. Yani ismi fail fiil madiden müştak. Ama işte fiil madiden müştak değil, fiil mudariden müştak olduğunu kabul ediyor. Genelde sarfiyyun öyle kabul ediyor yani. Fiil mudari malumdan ismi fail müştak, fiil mudari meçhulden de ismi mef'ul.
İsmi.
Ama madiden de madi malumdan ismi fail, madi meçhulden ismi mef'ul müştaktır diyenler de var. Yani musannif onu da kabul ediyor olabilir yani. Tamam. Mesela İm'an'da da öyle demiş. Fail diyor madiden müştaktır. Onun için burada işaret var diyor. Ama ona işaret değil de şey kabul ediyorlar. Ekser her ne kadar muzariden müştak olsa bile asıl olan, tamam mı? Asıl olan madidir. Mudari onun fer'idir. Onun için fi aynil fi'lil madi demiş. Bak burada da diyor mesela, bak yanda da yine min kavaid tasriften almış. Diyor ki vel farku beyne ismil faili ve sıfetil müşebbe enne ismel faili huve ismun müştakkun minel fi'lil mudari'i bak. Fi'l mudariden müştaktır. Gördün mü? Limen kâme bihil fi'lu bimanel hudusi. Hudus manasında. Tamam. O zaman sıfat-ı müşebbe la tuştakku illa minel fi'lil lazım ala mane thubuti. Thubut manasıyla o lazım fiilden doğuyor. Nahu kerim ve hasen gibi. Anlaşıldı? Tamam.
Evet.
Fe in kâne eğer olursa yani aynul fi'lil madi, madinin aynel fiil olursa meftuhan meftuh fethalanmış olursa feveznuhu o feveznül faili yani o failin ismi failin vezni nasirun nasirundur. Yani failun vezninde gelir. Daribun, failun. Tamam. İster mudarın aynel fiil meftuh olsun, ister meksur olsun, ister medmum fark etmez bak. Nasara nasirun. Zehebe zahibun. Darebe daribun. Halbuki darebe de mudari yadribu.
Hı.
Zehebe de yezhebu. Nasara da yansuru. Değil mi?
Evet.
Alime ya'lemu alimun.
Hı hı.
Şimdi mudari mazi meftuh olduğu zaman mudari medmum olabilir. Nasara yansuru. Madı aynül fiil meftuh olduğu zaman mudari meksur olabilir. Yadribu.
Hı hı.
Meftuh da olabilir.
Evet.
Değil mi? Zehebe yezhebu.
Yezhebu.
Feveznuhu onun vezni yani feveznül faili nasirun nasirun. Anladın?
Evet.
Ve in kâne eğer olursa aynul fi'lil madi. Madinin aynel fiili madmumen, madmum, zammeli olursa feveznuhu, feveznül faili, ismi failin vezni minel feveznuhu onun vezni, feveznül faili, yani failin vezni azimun, azimundur ve dahimun, dahimundur. Bunu söyledik. Bunlar sıfat-ı müşebbedir yani. Ha. Tamam. Bunlar sıfat-ı müşebbedir. İsmi faile benziyor. Yani es-sıfat-ı müşebbe bismil fail demektir. İsmi faile benzeyen mana itibariyle hades kendisiyle kaim olandır. Ama subut manasıyla.
Evet.
İsmi fail hudus manasıyla. Tamam. Tesniyeleniyor, cemileniyor. Evet. Tesniye oluyor, cemi oluyor, müzekker oluyor, müennes oluyor değil mi?
Hı hı.
Evet. İsmi fail de öyle. Müfret, tesniye, cemisi var, müzekker, müennes, nasırun, nasırani, nasırune. Feveznuhu, o failin vezni, yani ismi fail yerinde gelen o sıfat-ı müşebbehe. Azimun, yani failun veznindedir. Bu aynı zamanda mastar da bu vezinde gelebilir. Vecifun mesela. Değil mi? İsmi mef'ul de gelebilir bu vezinde. Cerihun, cerih, mecruh, yaralanmış. Ve dahimun, dahim. Dahimun. Tamam mı? Failun vezinde yani. Tamam mı? Failun. Dahimun, failun. Bunu sükünüyle de gelir demişler. Dahmun diye. Fa'lun. Şeksun gibi yani. Şeksun, sulbun, milhun var ya.
Hı hı.
Dahimun, failun vezinde. Anlaşıldı?
Evet.
Ve inkâne eğer olursa aynul fi'lil madi, madin aynul fiili olursa ne olursa? Meksuran, meksur, kesrelenmiş olursa feveznuhu o ismi failin vezni neyden? Minel müteaddi, minel fi'lil müteaddi, o müteaddi fiilden ismi failin vezni alimun, alimundur. Ve minel lazimi, lazım fiilden ise lazım fiilden gelen de ye'ti gelir o fail, ismi fail. Tabi bu ismi fail yerinde gelen sıfat-ı müşebbe. Müellif ikisini bir kabul ettiği için öyle. Ye'ti gelir o ismi fail, yani ismi fail yerindeki o ismi faile benzeyen sıfat-ı müşebbehe gelir.
Sıfat.
Ala erbaati evzanin. Dört vezinde gelir. Birincisi failun, meridun. Merida yemradu meradan fehuve meridun.
Meridun.
Ve zemine yezmenu zemenen fehuve zeminun. Bi fethi zâi, zâ'nın fethasıyla ve kesril mimi, mimin kesri. Ve ef'alu ve ahmeru.
Hı hı.
Üçüncüsü ef'alu vezni. Ef'alu hamira yahmeru humreten fehuve ahmer. Ahmeru ne içindir? Lil müzekkeri, müzekker içindir. Ve hamra'u, hamra'u ise ne için vad edilmiş? Lil müennesi, müennes için vad edilmiş.
Hı hı.
Tamam. İmraetun hamra'u. Raculun ahmeru ahmar, hamra'u.
İmraatun hamra.
Bil meddi, medd ile hamra'u. Tamam. Leyse bil kasri yani. Kasr değil. Med. Ve cem'uhuma ve cem'ul müzekkeri vel müennesi. Müennes ve müzekkerin her ikisinin cem'i humrun, fu'lun veznidir. Ahmeru humrun, hamra'u humrun. Tesniyeler kaldı. Neyledir bu humrun? Bi dammil ha'i, ha'nın zammesi ve sükûnil mimi, mimin sükûnüyle. Ve tesniyetu ahmara. Ahmara'nın tesniyesi ise müfret müzekker ahmara. Bunun tesniyesi, tesniye müzekkeri ise ahmerani, ahmeranidir. Ve tesniyetu hamra'e gayrimusarrıftır o. Mecrurun bil fetha. Tamam.
Evet.
Ve tesniyetu hamra'e, hamra'enin tesniyesi ise nedir? Hamravani. Tamam mı?
Tamam.
Ha, anladın? Fa'lavani yani. Hemze vava kalbediliyor. Ala gayril kıyastır. Ha. Hamra'ani denmez yani. Hamra'u, hamra, hamravani. Vava kalbedilmesi vacip. Ala hilafil kıyas. Tamam? Nokta. Peki üç vezin oldu. Fa'ilun, fa'ilun, ef'alu, bir de fa'lanu vezni. Ve atşanu, atışe, ya'taşu, ataşan.
Evet. Aşağı.
Susamak. Atşanu. Merfun biddamme gayrimunsariftir.
Evet.
Bila tenvin. Tamam. Lil müzekkeri. Müzekker için vad edilmiştir. Ve tesniyetu atşane. Atşane. Bak bu mecrurdur. Mecrurun bil fethati. Tamam.
Evet.
Lenne gayru munsarifin. Tamam.
Hı hı.
Atşanani. Tamam. Ve atşa bil kasr. Bak kasrıyla. Kasr dedi mi çekmemek değil ha. Bir elif miktarı. Harfi met var yani orada. Ve atşa sebebi met yok.
Evet.
Anlaşıldı? Ve atşa, atşa bi fethil ayni, aynin fetasıyla a ve sükûni ta'i, t'nın sükûnüyle ve bil kasri, kasr ile med yok. Tamam? Medi tabi'i var yani. Tamam? Atşa ne için mevdu? Lil müennesi, müennes için vad edilmiş. İmraetun atşa.
Amca.
Raculun atşanu, raculani atşanani, ricalun ataşun.
Şanani. Şun.
Değil mi?
Evet. İmraatun amşa.
İmraetun atşa.
Ve cem'uhuma, bu ikisinin cem'i, yani ve cem'ul müzekkeri vel müennesi, değil mi?
Hı hı.
Müzekker ve müennesin cem'i ataşun, fialun vezni bak. Fialun, ataşun. Bi kesril ayni ayni. Ne kaldı geriye? Ve tesniyetu atşa. Müfret müennes atşanın tesniye müennesi nedir?
Yani
Adşeyani'dir. Şimdi bak atşa orada elif var. Tesniyede ya oldu. Atşa, atşa yani. Atşa vani olmadı değil mi?
evet yağlı.
Niye? Şimdi elif niye orada vava kalbedilmedi de yaya kalbedilmiş? Çünkü ya vav'dan nedir? Daha hafiftir.
Hı hı.
Hangisi daha hafif? Vav mu ya mı?
Ya.
Ya, atşa yani dendi. Şimdi tabi bu sıfat-ı müşebbenin başka vezinleri de var. Şimdi onları söyleyeceğiz biz. Ve ihtasartu, ben ihtisar ettim. Tamam.
Evet.
Yani ismi fail bahsini kısa yaptım. Kısa kestim. Özetledim yani. Değil mi? Kısadan kısa bir şekilde anlattım yani. Çünkü uzatmadım.
Evet.
Müteaddide failundur dedim. Lazım olursa da 4 vezin olur dedim. Failun, failun, ef'alu, fa'lanu. Halbuki böyle değil. 17 tane vezin var. Böyle bil istikra böyle tespit etmişler. Onları mesela bileceksin. Fa'lun, fi'lun, fu'lun vezinlerinde de gelebilir. Sıfat-ı müşebbeh. Değil mi? Bak. Fa'lun, fi'lun, fu'lun. Şeksun, sulbun, milhun. Tamam mı? Başka? Ondan sonra fa'alun, fa'alun, fa'ulun, fe'ilun. Fa'alun, hasenun. Fa'ilun, haşinun, fa'ulun, aculun.
Öncülün.
Tamam. Ondan sonra fu'ulun, fi'ilun. Bak, fu'ulun, fi'ilun.
Cunubun sıvı.
Cunubun, sığirun. Sığar olursa mastar olur. Fial.
Evet.
Evet. O yukarıdakiler onlar mastar da geliyor değil mi? Şeksun. Mesela şeksun. Katlun.
Evet.
Ondan sonra sulbun. Şuğlun. Mastar var. Milhun, fiskun. Mastar da gelir onlar. Mastar vezni de aynı zamanda mastar olmaya da müsait. Mesela hasenun sıfatı müsait ama talebun var mastar mesela. Mastar vezni. Haşinun mesela hanikun boğmak.
Hı hı.
Hanik mastar oluyor. Anladın?
Fealun fualun vezinleri var. Cebanun şucaun, fey'alun şeyzamun, fey'ilun, fey'il seyyid ceyyidun, seyyidun ceyyidun. Tamam mı? Fa'yelun haryasun, fe'ilun selimun sakimun, fe'ulun gayurun, ef'alu ahmeru eblecu, değil mi?
Hariyasın. Gayurun. Ablec. Evet.
Esvedu, fa'lanu gadbanu, atşanu.
Adbanu.
Bu vezinleri ezberle. Vaktasartu ben kısa kestim, özetledim, ihtisar ettim yani. Özet bir şekilde sundum. Yani ismi fail bahsini özetledim. Bi zikri ma, o vezinleri zikretmekle ki yumkinu mümkün olur. Dabtuhu onları bellemek, ezberlemek. Minel faili, fail vezinlerinden, yani min evzanil faili demek o. Fail vezinlerinden dabtı, ezberlenmesi mümkün olanları zikretmek ile ismi fail bahsini özetledim. Ve teraktü terk ettim. Neyi terk ettim? Ma adahu. Hu zamiri nereye gidiyor? Ma ada ma yumkinu dabtuhu. Ma ada ma yumkinu dabtuhu. Dabtı, ezberlenmesi, bellenmesi mümkün olanların dışında kalanları terk ettim. Niye? Yani hazeran minel italeti. Uzatmaktan korktuğum için. Bahis uzar diye yani. Anlaşıldı. Ve emmel mef'ulu, ama ismi mef'ule gelince mastardan çıkarılmalarına şiddetle ihtiyaç duyan kelimelerden altıncısı ismi mef'ul. Neyden? Min cemi'i sülâsiyyi. Bütün sülasilerden. Ne demek? Sevaun kana aynu madihi meftuhan ev medmumen ev maksuran. Tamam. Sevaun kana ister olsun aynu madihi. Onun madisinin aynil fiili ortadaki harfi ister olsun. Meftuhan nasara. İster ev medmumen ister dammeli olsun. Ev meksuran istersen de meksur olsun. He, hasune meksur alime hiç fark etmez. Feveznuhu onun vezni. Yani feveznul mef'uli. Mef'ulün vezni nedir? Mecburun. Mecbur. Tamam. Bir tane, iki tane vezni var bu ism mef'ulün. Biri kıyasidir, mef'ul vezni. Bir de semaisi fe'il. Bazen fail kalıbı da ne manasında kullanılıyor? İsmi mef'ul manasında kullanılıyor. Tamam.
Evet.
Mecburun. Anladın orayı? Feveznuhu onun vezni yani feveznu ismil mef'uli ism mef'ulün vezni itnani. İki tanedir. Kıyasiyun biri kıyasidir ve o mef'ulün mef'ulundur. Ve semaiyyun bir de semaisi var ve o fail. O da fail veznidir. Mecburun mecburundur. Ve kesirun ona sin yapacaksın.
Hı hı.
Ve kesirun.
Peltek değil o. Kesir zaten o lazımdır yani. Ha? Onun ismi mef'ulü harfi cer vasıtasıyla gelir. Meksurun diye. Evet, kesirun. Kesir kelimesi meksur manasını kullanılıyor. Kesir kırılmış demek. Meksur. Tamam? Bak yanında diyor. Vel esahu kesirun bissini. Bima'nel meksuri. Meksur manasınadır. Liyenne kesiran lazimun ve la yeci'u el mef'ulu minhu. Anlaşıldı?
Evet.
Bu fail vezni fail ile mef'ul arasında ortaktır yani. Ha. Mesela rahim. Rahim manasınadır rahim. Ama cerih mecruh, yaralanmış.
Hı.
Katil maktul manasında oluyor. Tamam.
İstiazede Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hacı mercum.
Mercum.
Evet. Raculun katilun denir. İmraetun katilun denir bak. Müzekker müennes de müsavi. He. Raculun katilun, raculun maktulun yani. İmraetun katilun yani imraetun maktuletun. Öldürülmüş kadın. Mevsuf zikredilmezse o zaman ta getirilmesi gerekir. Merartu bi katilin bak. Tamam mı? Merartu ben onu bi katilin. Merartu bi katilin. Merartu bi katili fulanin. Bak. Evet. Falanca tarafından öldürülmüş olan kimseye uğradım. Ve katiletihi. Ve katiletihi. Tamam. Burada da söylendi diyor değil mi? Şayet mevsuf zikredilmemişse müenneste ta ahirine getirilir. Merartu bi katilin, merartu bi katiletin. Tamam.
Hı hı.
Ama fail vezni ismi fail manasında olduğunda mevsuf zikredilse de zikredilmese de müennese ta ile getirilir. Merartu bi raculin kerimin, merartu bi imraatin kerimetin.
Evet.
Tamam. Merartu bi kerimin, merartu bi kerimetin. Anladın?
Evet.
Peki. Vakat zekerna, muhakkak ki biz zikrettik. Neyi zikrettik? El faile, ismi faili, vel mef'ule, ismi mef'ulü biz zikrettik. Neyden? Minez zevaidi, zaitlerden. Minez zevaidi, minez zaidi.
Hı hı.
Zait yani.
Güzel.
Zait olandan. Zaitlerden. Minez zevait oldu mu? Zaitler.
Evet.
Yanında da öyle bir not almış. Minez zevait diye. Minez zaidi metinde. Zait olan. Ne üzerine zait? Ale thülâsi. Üç harf üzerine zait olanların. Değil mi?
Üç harf üzerine zait olanların ismi fail ve ismi mef'ulünü biz zikrettik. Nerede zikrettik? Fil masdaril mimiyyi, mastar mimi bahsinde zikrettik. Mastar mimi ne dedik? Yekûne ala vezni mudari'il mechul.
Mudari meçhul.
Meçhul muzari vezni üzere olur. İlla enneke tübeddilu harfel mudari'ati bil mimil vel fa'ilu minhu bi kesril ayni.
Bil mimil mezmumeti. Kesret ayni.
Değil mi? Mukrimun, mukramun, müstahricun, müstahracun.
Mukamı. Mustahracı.
Orada zikretmiştik. Nokta. Şimdi geldi mübalağa vezinlerine. Ve evzanul mübalağati, mübalağa vezinleri ne gelince. Evet. Peki mübalağa ismi fail. Mübalağalı ismi fail. Nassarun vardı ya. Nassarun. Mübalağa ismi fail. Müfret müzekker manası mübalağa ile yardım edici.
Edici.
Mübalağanın vezinlerine gelince şimdi. Lil faili yani fail için mübalağa yapılıyor. Evet. Cehulun. Cehulun feulun vezninde. Mübalağa ile cahil. Ve sıddîkun fi'ilun vezni. Fi'ilun. Tamam mı? Ne demek? Mübalağa ile tasdik edici, doğrulayıcı. Mübalağa ile doğru, mübalağa ile doğrulayıcı. Tasdik edici. Ve kezzâbun. Emsilede bu vardı. Fe'alun, nassarun. Kezzab, fe'alun vezni mübalağa ile yalancı.
Mübalağa yalancı.
Ve gufulun, guful.
Gafil.
Mübalağa ile gafil, fuul vezninde. Bi zammil gayni vel fa'i. Gaynin ve fa'nin zammesiyle guful. Ve yakuzun, yakuz.
Uyanık.
Mübalağatü yakız, yakızın. Yakız uyanık, müsteykız yani, uyanık. Mübalağa ile uyanık. Ne vezni bu? Feul. Bi fethil ya'i ve dammil kafi. Ve midrarun denir ki es-semâ'u midrar. Es-semâ'u gök, midrar mübalağa ile yağmur akıtıyor yani.
Hı hı.
Mübalağa ile yağmur yağdırıcı. Tamam. Mif'alun vezinde mif'al yağmur yağdırıcı bulut mübalağa ile. Ve mikthirun, mikthir denir. Mikthir. Ne vezni bu? Mif'il vezni değil mi? Mif'il vezni bak. Mif'il vezni mübalağa ile konuşan demek. Çok konuşan. Mif'il vezni. Mübalağa.
Evet. Kelamı çok. Ve lu'anetun fualetun vezni bu da. Mübalağatü la'in. Lanet edenin mübalağalısı. Mübalağayla lanet edici. Fualetun vezni. Bi zammil lami, lamın zammesiyle lu ve fethil ayni, aynin fethiyle lu'a, lu'anetun. Duhaketun, mübalağatü dahik. Mübalağayla gülen. Fein eskente, eğer sen sakin kılarsan neyi? El ayne, aynı. Lu'netun dersen minel vezni el ahiri, son vezinden. Tamam. Son vezinden. En son söylediğimiz ne? Fualetün vezni. Fu'letün dersen yani. Fu'letün. Lu'netün dersen yasiru intikal eder. Tamam mı? Yasiru intikal eder. Dönüşür yani.
Hı hı.
Mana hâzel lafz, bu lafzın manası dönüşür. Ne olmaya? Bir ma'nel mef'uli.
İsim
He? Ne manasında olurmuş? Fein eskentel ayne minel veznil ahir lu'ane yani. Lu'aneyi kastediyor. Son vezinden o aynı lu'netun yapar da sakin kılarsan yasiru intikal eder. Ne olmaya? Efendim bima'nel mef'uli, mef'ul manasında olmaya intikal. Yani raculun lu'netun dedim mesela. Raculun lu'netun mel'un yani.
Mel'un.
Lanet edilmiş. Bima'nel mef'uli, mef'ul manasında olur. Tamam. Lu'netun mübalağayla lanet, lu'netun mübalağayla lanet edilmiş. Duhaketun mübalağayla gülen, duhketun gülünen. Raculun duhketun mübalağayla gülünen, üstüne insanların gülmüş olduğu kimse demektir. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.